Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun göz kamaştırıcı en tatlı, en özel, en güzel görüntülerinden, en muhteşem paylaşımlarından yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı oyuncularımızın birbirinin ardıyla paylaştığı muhteşem görüntüleri, en özel ve en güzel kareleri sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.